Merhabalar YouTube, Darkest Dungeon'ın bir bölümünde daha devam ediyoruz ve bu sefer de Prophet'a gidiyoruz. Ve hadi bakalım bakalım, şöyle gördüğünüz gibi altı level ve beş kalkan silahlı adamımız var. Bunlarla birlikte gideceğiz her neyse. Cümleyi kuramadım ama önemli değil. Şimdi şunların hemen trinketlarını dizelim. Bunun için her şeyi çıkaralım. Şöyle sıralayalım. Ne vereceğiz ne vereceğiz? Bu arada Prophet için bu karakterleri öneriyorlar. Başka önerdikleri de var elbette. Yani Prophet başta baktığınızda en sonda duruyor. O yüzden en sona vuranlar önemli. Onun dışında ön sırayı hızlı bir şekilde temizleyenler önemli. Bir de şu ikisi mesela özellikle arkaya bu mark işareti koyduğundan, bu da o markayı vurduğunda güçlü vurduğundan, aynı zamanda bu da tabii ki marka güçlü vuruyor. Hızlı bir şekilde yok edebiliriz aslında. Bu da Unholy'ye karşı güçlü vuruyor. Aynı zamanda bunların üçü de can sağladığından ölüm kapısı geldiğinde, Death Door geldiğinde ondan hızlı bir şekilde kurtulmamızı sağlayacaklar. O yüzden de böyle bir takım yaptım şimdilik. Hemen şöyle gelelim gelelim. Senle öncelikle Ranged'la başlayalım. Sonra senin Blight'ını verelim. Bakalım ne varmış. Şunu şöyle Unholy'yi arttıracağız. Ve son olarak da seninle birlikte Marked olanlara daha fazla vurmayı sağlayacağız. Dodge almadık ama önemli mi? Dodge da alabiliriz de. Yani boss'a giderken şunları bırakmak istemiyorum açıkçası. Çünkü ölmelerini istemiyorum açıkçası karakterleri. Şöyle böyle gidelim. Bu arada bütün buildingleri tamamladım. Bütün her yer bittiği için de ne paraya ne de şunlara ihtiyacım var. Bunların ismi neydi unuttum. Bunlara ihtiyacımız yok. O yüzden hiçbirini toplamayacağım. Özellikle ve bu şekilde yola gideceğim. Aynı zamanda levellerini de şöyle gördüğünüz gibi beş beş. Hepsi beşmiş. Ben de aynı zamanda kontrol ediyorum burada. O yüzden bakayım. Sonra şöyle yemek alalım. Bunu alalım. Sonra iki tane kürek alalım. Onun dışında şunları fullleyelim. Şöyle. Böyle gidebiliriz yani. Şunu da aslında şöyle dörtleyebiliriz. Dediğim gibi para derdimiz yok. Zaten
Blind to his uncommon corporeal resilience, I lured him to the dig. There, I showed him the thing and detailed the full extent of my plans. Triumphantly, I watched as he tore his eyes from their sockets and ran shrieking into the shadows, wailing maniacally that the end was upon us all.
e şimdi Prophet'ın en önemli noktalarından biri de zaten güçlü ve tek vuruş yaptığı için hızlı bir şekilde iyileştirmek önemli.
Glittering, reverberating accurately.
Dediğim gibi hiçbir şey toplamayacağım.
Cruel machinations spring to life.
Herhangi bir şey toplamaya ihtiyacımız yok.
Purpose.
Böyle scouting yaparlarsa sevinecektim ama yapmadılar. Uzaklara basabiliriz pek çok tuzağa. Neyse, şaşırdılar bunlar. Güçlü olan şu var ama önemli mi? Hemen şöyle zehirleyebiliriz onu. Gerçi bu zehirlemiyor, pardon. Bunlar yani kanama hasarı almıyorlar İskelet oldukları için. Şöyle
Destroy.
güzel. Böyle bunlar unholy değil mi? Unholy'ye karşı bu güçlü vuruyordu. Yo. Yani tuhaf. Şöyle bununla A dodge'ladı. Yani en azından şunu indirebiliriz eğer dodge'lamazsa. İndiremedik. Yani altı bir sonraki turda öldü. Pekala. O arkadakine iyi vurdu, arbalete.
Mortality is strike.
Arbaletçiye. Ama önemli değil. Yani heal basalım. Çünkü zaten ölecekler. Şöyle. Bu ölmedi. Ölmedi.
The slow,
Hızı da beş. Sen vurabilir misin? İyi, böyle vuruyormuş.
forgiving.
Senin Unholy'nin hangisi ya? Ha, şuymuş. Bunu bununla vurunca Unholy'lere karşı bayağı güçlü.
So too will resistance.
Bunda da yok. Tamam, şununla vuracağız yani. Bunlar da yemek de çıkabilir de yani çok önemli değil. Boss muhtemelen şurada. O yüzden oraya doğru gideceğim. Hızlı bir şekilde. Şimdi kanama veremiyoruz zaten. O yüzden full zehir. altı bu iki tur sonra ölecek. Ölmeyecek. O yüzden onu öldürecek vuruş yapmamız lazım. Yani böyle arada bir birine takılıyorlar ve ona sürekli vuruyorlar. Gıcık tarafı. Şunu marklayamıyoruz. Ama böyle vurabiliriz. Sana şöyle yapalım. Tamam, sen öldün. Güzel. Sen güçlü vuruyorsun. O yüzden buraları çok hızlı temizleyeceğiz. Ve bunlar zaten güçlü bir takım değil şu anda.
Great is the weapon that cuts on its own.
Tamam, biri gitti. Sen de bir gittin mantıken. Bir sonraki tur öleceksin zaten. O yüzden ona da vurmaya gerek yok. O yüzden sen heal bas. Sen şöyle. Aa, dodge'ladı. Ha, bu kötü oldu.
Normalde sen heal basacaktın ama böyle vursak yani zaten öldüremiyorsun. O zaman heal bas bari. Crit atsaydı bir de iyi olurdu. Güzel, dodge'ladı. Şu ikisi öldürür zaten. O yüzden can basmaya devam. Sen ne aldın? Ha tamam. İki tur boyunca daha güçlü bir şekilde can basılıyormuş ona.
Gently. This is how the light.
Sen yine can bas. Güçlenmişken hazır. Aa, oh, oh, kötü oldu bu. Hem de otuz iki vurdu. Yani en azından ölmedi. <laughs> Bu da bir şeydir. Yani bu sefer sana basalım bari. Sana basalım. Sen niye vuruyorsun önce ya? Senin durman lazım. Biz sabahtan beri zar zor can basıyoruz zaten.
The bigger the beast, the greater
Al sana yani. Bunu mu istiyordun sabahtan beri? O ne be? Very rare bir şey bulmuşuz.
can be can
Sen açsana şunu. Belki yemek buluruz. Bulamadık. Önemli değil ama. Şimdi dediğim gibi şuraya özellikle gideceğim. Ayrıca sana şöyle bir tur yemek verelim. Işık yakabilirdik aslında. Şöyle hemen arkayı zehirleyelim. Tamam.
inspiration and improvement.
Yani korku verdi. Korku senin için çok fazla oldu. Şimdi seni bakalım belki öldürebiliriz dedim. Ölmedi. Şöyle. Şöyle yapıp bunu öldürsek aslında. O da ölmedi. İkisi de ölmedi ya.
Ears,
Gerçekten yani.
the end approaches.
Abi şu adama stres atıyorlar. Şu adama da sürekli vuruyorlar ya. Bu nedir ya? Bakalım ne olacak? Hadi mutlu ol. Ya hayır, bunu yapma ya.
Frustration and fury, more destructive than a hundred cannons.
Tamam, güzel. Sakin olalım arkadaşlar. Hmm, güçlü vuramadı. Tamam, o öldü.
But death
Sen ölmedin ama. Sana o yüzden vurmamız lazım. Daha sonra sen hemen iyileştirmeye bak. Daha sonra sen bir öl.
as the fiend falls, a faint Hope blossoms.
Yani sen vuruşunu yaptın ve kanama aldık. O zaman en azından sen bir heal bas. Bunu sonra da öldürürüz. Yani gerçi senin bastığın heal de bir işe yaramıyor ya. Dodge'ladı. Bunu beklemiyordum. Evet. Bunu hiç beklemiyordum. Şöyle. Abi yine on iki vurdu yani. Belki de riske atmamalıydım yani. Böyle herkesi strese sokacak tabii. Strese sokunca da bayağı fena.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Neyse. Bu da iyi. Şimdi
Success.
hiçbirini almayacağım. Gerek yok. Şöyle üç hatta dört verelim.
Or is it really light?
Sana da şöyle dört verelim. Sonra şunu yakalım ve devam edelim.
As the light gains purchase, spirits are lifted, purpose is made clear.
Bunu alabiliriz. Şuna gerek yok. Devam edelim şöyle. Bakalım şurada boss var mı? Onu göremedik mi? Gördük, tamam. Devam edebiliriz yolumuza. Bir tek şura kaldı da orada olacağını zannetmiyorum. Buna gerek yok. Şimdi hemen arkadakini zehirlemekle başlayabiliriz. Yani senin güçlü bir vuruşun yok. O yüzden sorun olmaz. Tabii kritik vurmadığı sürece. Ya şu adam zaten streste. Ekstradan strese soktular ya.
Place of dread.
Güzel, bu gitti en azından. Şimdi ikisine vuruş yapabiliriz. Ya da direkt sana da vurabiliriz. Ya da sen bir git ya. Aa, ölmedi. Evet, ölmeyince kötü oldu. Sen nasıl şövalyeden hızlı olabilirsin? Şövalye ne kadar yavaş ya.
Unanswered.
Şöyle dedim ki en azından şöyle yapayım da
Is broken. Maintain defensive.
rahat edelim. Ama yok yani. Şimdi sana stun atmaya çalışabilir miyiz? Yapamayız. O zaman şöyle. Hmm, resist gösterdi. Şimdi kaç yiyeceksin? altı. altı da güçlü değil ki. İyi bari korkutma attı sadece. Bakalım. Herkes de yedi yani korkuyu. Aferin size. altı stres, üç stres, üç stres. Baya fazla. Tamam, bu öldü şimdi. Aynen. Hemen herkes heal basmaya odaklansın.
Sen arkaya geç. Sen hemen heal bas. Fazla konuşmadan heal bas ama. Bak ne güzel hareket ettin işte. O da öldü.
Size has no intrinsic merit, unless inordinate antiquity be considered a virtue.
Şimdi yerinize dönün. Hemen gidelim. Scouting yapamadık. Tamam. Şimdi önümüzdeki şu yerde zaten oturacağız, dinleneceğiz.
And now, the darkness holds the
Ne do Darkness'ı be? Dur be.
black as death.
Darkness falan yok. Çıkar onu aklından. Herkes mutlu, herkes iyi. Herkes güzel. Tamam. Şimdi şaşırdı. Hemen şöyle. Yani seni de yapabiliriz. O resist aldı. Önemli değil. Hemen şunu vurup bunu yok etmeye çalışacağım. Şöyle siz unholy'siniz. O yüzden tek yersiniz.
Obliterated.
Güzel. Bakalım. Şunu öldürmeden aslında geri kalanları öldürmeye çalışacağız. Özellikle bunu zaten ilk sırada. Şimdi damage'i arttı. Ama iyi bari. Senin de stun resist'in var. Şimdi arkadakine zehir atalım. Herkesi güçlendirdi. Vay köpek vay. Şu bir gitsin.
Decimated.
Aslında gitmeye de bilirdi. Çünkü sen arkada üçüncüye vurabiliyordun.
Confluence of skill and purpose.
Mesela böyle olunca böyle bir sorunumuz da oldu tabi. Tamam, fazla gaza gelmesen. Güzel.
Give them no quarter.
Sen de zaten böyle öldürürsün.
Eradicated.
Unholy'ye karşı güçlüsün çünkü. Şöyle alalım. Yani alamadık.
That overconfidence is a sign
Ne yapabiliriz? Şunu atabiliriz. Bunu alabiliriz. Dediğim gibi paraya ihtiyacımız yok. Şimdi bu odada ne var? Hemen bir bakmamız lazım. Savaş yokmuş. Dinleniyoruz. O zaman hemen kamp. Senin kamp yeteneğin yanlış yetenekmiş galiba.
of once horrors.
Aynen, yanlış yetenek. O zaman ne yapacağız? Ne yapacağız? Hemen stres azaltma işte. Şöyle. Daha sonra şöyle.
Daha sonra bakayım hastalığınız falan var mı? Yok, canlarınız zaten full. Şunu yapalım. Eğer önümüzde bir şey varsa diye. Onun dışında şöyle iki hız güzel. İki hız alalım. Ve let's go. Hayır, geldiler.
Worse than mere trickery.
Yani üzdü.
Boogeyman.
En azından çok fazla yer değişmedi. Hemen şunu kanatmaya çalışalım. Kanamadı. Ölmedi. Kanasaydı ölmüştü ama. Şimdi şununla vurursak eğer öldürürüz de. Yani sen zaten vuracaktın da şundan kurtulsaydık iyiydi. Boşu boşuna bu on sekiz hasarı yedik. Ekstradan şurada on beş daha geldi yani. on üç de buradan geldi. Yani çok fazla. Şunu basalım bir. Daha sonra şöyle.
Continue the onslaught. Destroy them all.
Daha sonra sen arkaya geç. Başka yapabileceğim bir şey yok. Şöyle vuralım. Güzel.
Powerful blow.
Şimdi şuna vurmamız lazım ama nasıl vuracağız? Bakalım bir. Belki vururuz bir şekilde. Yani heal basabiliriz. Doğru. Şimdi tamam, on üç. Önemli değil. Sen full can bas. Hem stresin azalsın hem can artsın. Daha sonra hmm, sen can bassaydın diyeceğim de sen can basamıyordun zaten. O yüzden şöyle yapalım.
Annihilated.
Yani boşu boşuna şu arkadaşın canı gitti.
Ghoulish.
Bu savaşın sonunda.
Brought low and the mud.
Gerçekten yani kamp yapmak o kadar kötü ki. Kamp yapmak istiyorsanız yani gerçekten tek yapabileceğiniz şey o yeteneklerinizin olması. Sabah uyandığınızda engelleyenler. Şimdi burada da bir tane savaş olacak muhtemelen. Yok, tuzak oldu. Çok önemli değil.
Glorious is the
Bayağı bir hasar yedik ama.
his witnessed by his own eyes.
Onun dışında hemen şöyle sen girdiğinde hemen şunları basalım. Başka bir şeyim var mı? Önemli basılacak. Yok. O zaman let's go.
The madman behind the pews, spouting his Mindless drivel.
Ve geldik. Tamam. Önemli değil. Hemen zehirleyelim. Şöyle altı hasar. Dodge'ladı. Dodge'u hızlı mı? Stun resist'i bayağı varmış da. Sen unholy misin? Yok, değilsin. Ama şöyle vura vura bunu kırmamız lazım. Daha sonra seni marklayalım. Güzel. Bu marklamaya karşı vuracağız işte. Yani tamam, çok sorun değil. Yine bu adama geldi de. Önemli değil. Hemen zehirlemeye devam. Bu zehirlemenin birikmesi lazım olabildiğince. Şimdi marklandın hazır. Güzel. Mükemmel vuruş. yüz elli altı oldu. Sen yani sen zaten Death Door'a düşeceksin. O yüzden şöyle vurmaya çalışalım. Bunu kıralım yani amacımız bu olsun. Daha sonra sen marklanmaya devam et. Gerçi öndekini kırsak da olabilir de. Yok ya. Yani bir iki vurdu. Senin stun'ını kullanmamız lazımdı. Olmadı. Stun değil de yani vuruşumuzu. Tamam, sen Death Door'dasın.
Becoming unwound.
Tamam. Önemli değil. Sen kendine zaten bir tane can bassan yeterli oluyor. Öyle vurmaya devam edelim. Marklandı. Sen zehirlemeye devam et.
And quakes.
Hemen sen kendine bir can bas. Zaten ölmeyeceksin böyle olunca. Yani iyi, tamam.
Injury and despondence set the stage for heroism cowardice.
Ama şimdi önemli olan sana can basmamız gerekecek. O yüzden zehir etkisi gidecek. Yani hadi bakalım, hadi bakalım. Şimdi şuna basamıyoruz tabii. Ama senle basabiliriz. O yüzden öyle yapalım. Şöyle kullanalım biz.
Singular strike.
Bu zehir devam etsin yani. on sekiz çünkü bayağı yüksek. Sen hemen şunu iç. Daha sonra şunu kır. Biraz öne gelsin. Şimdi tamam. Önemli değil o. Hemen sen can bas şu arkadaşa. dört oldu. Bu zehir üç vuracak. Ölmeyeceksin böylelikle. Ekstradan kullanmaya gerek yok. O yüzden şunu kırmaya odaklanalım biz.
İkisi de Death Door'a düşecekti. Düşmedi. İyi bari. Şu üçün zehirini de almayı unuttum ya. Gerçekten. Şöyle hemen. on sekiz oldu. Hala on sekiz daha doğrusu. Şöyle. Vuramadık. Artık ona odaklanabiliriz çünkü.
Now, hold fast, expire.
Şimdi sen şunu, şu antivenom, ha antivenomu bitmiş. O zaman şöyle. Hemen Death Door'dan çık. Güzel.
Executed.
on sekizde böylelikle yavaş yavaş indireceğiz. O stun yedi. Hmm, bu da stun yedi. Hayır, bu kötü oldu. Şunun etkisi gidecek o zaman. En azından sen dodge'ladın. Sana can basmak lazım.
The abyss.
Yani can basmak lazım olduğu için tabi. Şöyle sana bir vuralım. on iki. Sen heal basacaksın. Ölmemesi için. bir oldu. Onunla birlikte tabi zehir olacak. O zehirle birlikte yani
Terrible vistas of emptiness reveal.
ölmeye gidebilir. O yüzden canlar basılması lazım. Tamam. Önemli değil o. Sen hızlı mısın? Yok. O zaman seni hemen bir diriltelim.
Death cannot be escaped, but it can be conquered.
Sen bekle. Sen de şöyle yap. on iki ile birlikte zaten iki tura ölecek. O yüzden şöyle erkenden öldürürsek de daha iyi olabilir tabi.
In life, his claims to recognition were dubious.
Güzel. Sen hiç ölümün kapısına bile gitmemişsin.
They are ridiculous.
İyi bari. Şöyle şunu atalım, bunu alalım. Çok önemli değildi gerçi değiştirmesi. Böylelikle bir boss'tan daha kurtulmuş olduk. Geriye galiba bir boss kaldı sadece. O boss'u da aldıktan sonra artık finale gideceğiz. Daha doğrusu finalin savaşlarına gideceğiz. Çünkü orada da galiba dört tane savaş varmış. Onları da yapacağız. Böylelikle ama bunu da bitirdik. Açalım şunları da. Hasta olmuşlar. Tamam, bunları da temizlemeye çalışacağız olabildiğince.
Women,
Şöyle altı kişi daha gelmiş diyor.
outlaws,
Onlara da bakarız şimdi.
and corpses
Ama öncesinde şöyle
will find their way to us now that the road is clear.
o hastalık aldı. Sonra şu stresleri hemen temizleyelim. Sen böyle. Sen gidemiyorsun. Sen şuraya gidebiliyorsun. Daha sonra sen de şuraya gel. Tamam. Başka kimsenin stresi var mı? Yok. İyi, tamamdır. Onun dışında başka şuraya bakalım. dört levellikleri alalım.
Barbaric rage and unrelenting savagery.
Tamam. Onun dışında artı basacaktık.
I
Son artımızı. O da şuraya basacaktık. Hemen böyle gördüğünüz gibi bunu da fulllemiş olduk.
in a row.
Ve herkes, her yeri yüzde yüz dedik. Onu da göstereyim şöyle.
Madness.
Gördüğünüz gibi. Böyle, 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 böyle ve böyle ve son olarak da böyle. Yani her yer artık tamamdır. Onun dışında Trinket'ta bir şey yoktu. Daha fazla levele göre bir dizelim. Şöyle karakterleri düşük olan bir şey varsa mesela şununki dörtmüş. Hemen onu artı basalım. Şöyle bunlar da beş zaten. Yani bunların maksimum dört oluyor. Onun dışında görevlerimize bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi buraları full tamamladık. Şurada işte bir tane bu kaldı. Sonra da Darkest Dungeon'a gireceğiz. Şöyle üç tanemiz var. Bir de final quest'imiz varmış. Burada antikacıya basacağım. Bunu zaten şuna ya da bakayım başka var mıydı antikacım? Yokmuş. Buna işte artı basmaya çalışacağım. Sonra Helion'muş. Helion'u zaten yeni aldık. O da burada. Highwayman'miş. Highwayman'im yok. Bir tane Highwayman bulmam lazım. Man at Arms'mış. Man at Arms var mı? Man at Arms'ım da şurada var. Ona da artı basmaya çalışacağım. Bu kadar. Tamam. Dörtlü bir tane takımla onun artılarını da yani altı levele kadar da kasmaya çalışırım. Böylelikle de bitirmiş oluruz. Ama neyse, böylelikle bir bölüm daha bitti. Beğendiyseniz beğenin, abone olun, yorum yapın, Discord'a gelin falan filan. Hadi bir sonraki bölümde görüşürüz.